Hedefimiz ne olmalı? Ben artık bir yerden başlamalıyım. Sadece kurgu olarak değil, hedef olarak değil de artık bir başlangıç olsun. Biliyorsunuz Arapça Latin harfleriyle olmayan bir dil. Farklı bir harf sistemi var. Temeli sağlam atmadıysanız sonrasında istediğiniz kadar güzelleştirin, o hiçbir şeye yaramaz. Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu genel itibariyle sıfırdan Arapçaya başlamak isteyen arkadaşlarımız ne yapmalı? Sıfırdan Arapçaya başlayacağız ve e, sıfırdan başlayınca ne gibi metot görmemiz gerekiyor? Ne gibi metotla ilerlememiz gerekiyor? Bunu inşallah kısa kısa maddelerle belli başlı bir şekilde öğrenmeye çalışalım. Hadi bakalım birinci maddemizle başlıyoruz. Şimdi birinci maddemizde mutlaka Arapçayı niçin öğreniyorsunuz? Onun hedefini kurun. Hedefimiz ne olmalı? Ben kendi kendime soruyorum. Arapçayı niçin öğreneceğim? Veya başka bir dil de olabilir. Bu İngilizce de olabilir, bu Fransızca da olabilir. Bu başka herhangi bir dil olabilir. Ben bu dili niçin öğreniyorum? Yani bana niye lazım olacak? Onun hedefini kurmam lazım. Hedefim şu şekilde olabilir. Ben bu dili işte öğrenip sonra başkalarına öğretmek için kullanacağım. Bu olabilir mesela. Yani öğretmenlik dediğimiz şey. Öğrenip başkalarına aktarmak. Ya da ben bu dili işte öğreneceğim, yurt dışına gideceğim, bana lazım olacak bu dil. Orada bir şeyler yapmaya çalışacağım diyorsanız o şekilde göre gitmeniz lazım. Veya yurt dışında da değil, işte ben burada e, yani herhangi bir şekilde bu dil benim cebimde dursun. Yeri gelince biriyle konuşurum, yeri gelince iletişimimi sürdürürüm veya işte sadece hobi olarak öğrenmek istiyorum. Bu da olabilir. Şimdi Arapçada olduğu için özellikle şu kısımdan çok gidiliyor. İşte ben Kur'an'ı öğrenmek istiyorum. Kur'an'ın ne anlama geldiğini öğrenmek istiyorum diyen arkadaşlarımız çok oluyor. E bu tabi doğaldır yani, çünkü Arapça dili olduğu için Kur'an özellikle dinden dolayı olduğu için burada e, işte Arapça biraz daha e, dinsel olarak ön plana çıkıyor. Çoğu öğrenmek isteyen işte ben Kur'an-ı Kerim'i öğrenmek istiyorum, ben hadisleri anlamak istiyorum, ben fıkıh öğrenmek istiyorum e, diye böyle bu şekilde başlıyorlar. Bu güzel bir hedef, yani hangi hedefle olursa olsun sonuç olarak dil öğrenmek istiyorsunuz. Bundan sonrasında dili, hedefimizi kurduktan sonra artık bir yerden başlamamız lazım. İkinci hedefimize biz bir yerden artık başlamayı koyabiliriz. Yani ikinci maddemiz işte ben artık bir yerden başlamalıyım. Sadece kurgu olarak değil, hedef olarak değil de artık bir başlangıç olsun. Yani malumunuz zaten yaz aylarına girdiğimiz için özellikle hani yazın biraz daha çalışmak nispeten özellikle bizim gibi mesela sıcak bölgelerde <laughs> bulunuyorsanız gayet yani zor bir durum.
E, özellikle sizi hani e, sıcaklık böyle bunaltacaktır. Belki de e, çalışma isteğinizi bile götürebilir. Buna da biraz işte günün mesela serin vakitlerinde, işte gün bittikten sonra akşamında da çalışabilirsiniz. Yani günün o sıcak olmayan vakitlerini günün sıcak olmayan vakitlerine göre kendinizi ayarlayabilirsiniz. O da artık kişinin kendi durumuna göre kalmış. Bunu yaptıktan sonra şimdi biz başlangıç olarak biliyorsunuz Arapça Latin harfleriyle olmayan bir dil. Farklı bir harf sistemi var. Ondan dolayı bizim yani çoğu kişinin, en azından çoğu öğrencinin aklına bu takılıyor. İşte daha zordur, ben nasıl öğrenebilirim diye. Bunu da siz güzel bir irade ile pekiştirirseniz Allah'ın izniyle gayet rahat bir şekilde altından kalkabilirsiniz. Hedefimizi belirledik. Hedeften sonra ise artık hafiften başlama niyetinde bulunduk. Yani artık bir yerden başlayalım dedik. Başladığımız vakit sıfırdan olan biri için söylüyorum ki bence e, yani Arapçada özellikle harfler konusunda çok sıkıntı yaşayanlar oluyor. Kur'an kurslarında, başka yerlerde ya da kendi ailesinden öğrenen kişiler tam böyle orijinal Arapça değil de biraz daha farklı versiyonlarıyla öğrenebiliyorlar. Bundan dolayı biz öncelikle o harf sistemini oturtmamız lazım. Unutmayın, hangi dili öğrenirseniz öğrenin ya da herhangi bir şeyde çalışırsanız çalışın, mutlaka ama mutlaka başlangıcı düzgün yapmanız lazım. Başlangıç düzgün olmadı mı sonrası çok kötü gelir. Bir binanın sistemi gibi düşünün. Temeli sağlam atmadıysanız sonrasında istediğiniz kadar güzelleştirin, o hiçbir şeye yaramaz. Bundan dolayı temeli sağlam atmamız lazım. Temel sağlam atmak için mutlaka birinden destek almanız lazım. Çünkü sıfır biraz zor, yani sıfırdan böyle kendi bileğiyle böyle sağlam bir şekilde öğrenme biraz zor olabilir. Onun için aklınızı kullanıp düzgün bir şekilde mutlaka bunun eğitimini almanız lazım. Sıfırdan harfler öğrenildiği vakit sonrasında inanın temeller çok daha rahat oturuyor. Çok daha güzel bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Sıfırdan temelimizi yaptıktan sonra bu bir ayda sürebilir, bir haftada sürebilir. Sizin artık çalışma durumunuza göre artıp azalma imkanı olabiliyor. Harfler konusunu bitirdik. Harflerden sonrasında ise artık yavaş yavaş cümle yapılarına, gramer sistemine geçmemiz lazım. Arap grameri o kadar derin bir gramer sistemi ki yani e, inanın yıllar boyu geçseniz hala öğreneceğiniz yeni şeyler oluyor. Bundan dolayı hani bundan çekinmeyin. İşte bir grameri bir türlü bitiremedim, bir türlü oturtamadım, bir türlü şöyle yapamadım, böyle yapamadım. E, bunlar hiç yani e, kullanmanız gereken durumlar değil. Bunları kesinlikle bırakın. Sadece siz sizin işinize yarayanı almaya çalışın. Gramer konusunda bir iki şeye daha değinmek istiyorum. E, gramer konusu şu şekilde. E, özellikle klasik olarak öğrenmek isterseniz gramer kitapları uzun uzadıya, yani herhangi e, bir sadece bir kitap değil. E, bazen on kitap olabiliyor, bazen e, on beş kitaba kadar da çıkabiliyor. E, bu tabii sizin ne kadarını öğrenmek istediğinize bağlı. Yine amacınıza ve hedefinize bağlı. O uygun doğrultuda e, düzgün bir şekilde birinden yardım alabilirsiniz. Ama mutlaka mutlaka dil konusunda özellikle günümüzde böyle sıra sıradan artık olmuş işte şu bu e, böyle boş işlerle lütfen hiç kulak asmayın onlara. Gerçekten bilen birinden öğrenirseniz çok daha rahat bir şekilde öğrenebilirsiniz. Arap grameri genel itibariyle sarf ve nahiv diye ayrılır. Sarf ve nahiv. Sarf dediğimiz şey kelime bilgisine dayalı. Nahiv ise cümle yapısını irdeleyen bir ilimdir. E, bu iki kısım aslında sarf da nahivin altına girer. Yani genel itibariyle nahiv dediğimiz konudur sadece. E, nahvu diye geçer Arapçada. Şimdi onu öğrenmek için belli başlı kitaplar var. Belli başlı bir yöntem var. Mutlaka onu birinden yardım alarak yapmanızı tavsiye ederim tabii ki. E, çünkü biraz daha sözel değil de mantıksal ve e, matematiksel bir işlem. Ondan dolayı e, mutlaka birinden destek almanızı tavsiye ediyorum. Gramer kısmını da bitirdikten sonra artık siz günlük itibariyle belli başlı bir altyapınızda olduktan sonra siz bu öğrendiğiniz grameri metin üzerinde ve günlük hayatınızda uygulamanız lazım. Yani siz e, alıp sadece metin çevirisinden bahsetmiyorum tabii ki. E, metinleri irdelemeniz lazım. Bu kelime niye şuraya geçti, şu şuraya niye geçti ya da sebebi nedir? Ha, şundan dolayı oluyor diye siz artık öğrendiğiniz o kelimeleri metin üzerine uygulama yapabilmeniz lazım. E tabi bunun yanında günlük siz metin okuduğunuz vakit, bir hikaye, bir roman okuduğunuz vakit ekstra kelimeler de öğreniyorsunuz. O kelimeleri isterseniz e, düzgün bir şekilde bir not kağıdına alabilirsiniz. Bir not defteri tutup işte kelime defteri diye siz tutabilirsiniz. E, öyle yaptığınız vakit ara ara o kelimelere de bakarsınız. Sürekli zihniniz bunu kendi içinde böyle sentezler ve unutmamaya çalışır. Bunu yaptıktan sonra bakacaksınız belli bir süre sonra gerçekten seviyeniz daha da oturmuş oluyor. E, daha da oturduktan sonra artık kendi kendinize bir şeyler yapabilecek düzeye geleceksiniz. İster istemez bu olağan bir şey zaten. Amaç daima eksiklerinizi gidermek. Eksikler gittikten sonra üzerine yeni şeyler eklemek çok daha basit. Öğrenmeye açık oluyorsunuz zaten. Eksikler bittikten sonra sizi kötü yola götürecek hiçbir şey yok. Sadece ne gelirse alırsınız. Ne gelirse rahat bir şekilde alabilirsiniz. Bir öneride daha bulunayım. Mutlaka mutlaka Arap kültürünü öğrenmeye çalışın. Sadece dil olarak değil. Hangi dili öğreniyorsanız öğrenin, mutlaka onun kültürünü de öğrenmeye çalışın. Dil tek başına yeterli değil. Bazen bazı kelimeler olur Arap halkında farklı bir şekilde kullanılır. Arap halkı farklı bir versiyonla onu kullanır. Siz de bunu bilmelisiniz. Yarın öbür gün bir tercüme durumu olur ya da bir Arap kişisiyle konuşma durumunuz olur. Bunu bilmediğiniz vakit, Arap kültürüne vakıf olmadığınız vakit o kelimenin orada niçin kullanıldığını ya da o tabirin ne anlama geldiğini çözemezsiniz. Onun için mutlaka Arap kültürünü veya İngilizce öğreniyorsanız İngiliz kültürünü ya da farklı diller için aynı durum. Mutlaka onun kültürünü de öğrenmeye çalışın. Bazen çünkü farklı kelimeler farklı anlamlara gelebiliyor. Onu da biz kültürden öğreniyoruz. Çünkü kullanım e, halka göre değişebilir. Bir diğer konumuz ise ben öğrendiklerimi işte nasıl aktif olarak kullanabilirim, nasıl pratiğini yapabilirim. E, bu size kalmış bir şey gerçekten. Bakın sürekli diyorlar işte yabancı dil öğrenmek için e, atıyorum işte Farklı yere gitmek lazım. Mesela Arapça için Arap ülkelerine gitmek lazım. Ya öyle bir durum yok. Gittiğiniz vakitte siz o dili kullanmazsanız yine değişen bir durum olmayacaktır. Onun için siz burada bile kullanırsanız inanın size ne derler? Derler ki işte sen hani Arap ülkesine mi gittin? Bu Arapçayı nasıl biliyorsun diye e, size mutlaka söylerler. Çünkü sizin kullanımınıza bağlı dil. Dili siz aktif olarak kullanırsanız, atıyorum bir çevreniz vardır. O çevrenize e, bunu empoze etmeye çalışın. Arkadaşlarınız varsa işte gelin beraber ne yapalım? E, Arapça kendi aramızda günlük bir iki cümle söyleyelim. E, bir iki cümle konuşalım. Daha pratik olması açısından bunu deneyebilirsiniz. E, ben kendim şahsen denedim ve çok e, faydasını gördüm. Şu an konuşabiliyorsam bu bunun sayesindedir. Yani utanmayın, sıkılmayın, rahat bir şekilde Allah'ın izniyle hata yapa yapa öğrenirsiniz. Zaten hata olmadı mı doğrusu ortaya çıkmaz. Hatayı yapın, karşınızdaki sizi düzeltsin ki siz de ne yaparsınız? O zaman doğru yolu bulmuş olursunuz ve dili güzel bir şekilde öğrenebilirsiniz Allah'ın izniyle. Bir diğer konumuz ise dili öğrenirken, özellikle hangi dil olursa olsun fark etmez, bu genel bir olgudur. Dili öğrenirken motivasyonunuzun yüksek olması lazım. Bir, hata yapmaktan asla çekinmeyin. Hata olsun, sıkıntı değil. İkincisi, daima hani ben öğrenebilirim, niye öğrenemeyeyim, neyim eksik diyebilirsiniz yani kendinize. Rahat bir şekilde düzgün bir motivasyon ve istikrarla mutlaka devam edin. Hiç durmayın ve öğrenmeye gayret gösterin. Gayret gösterdiğiniz vakit tabii her şeyi işte hoca yapsın, her şeyi e, hoca öğretsin durumu değil de gerçekten bir şeyleri öğrenip kendinize vazife ederseniz Allah'ın izniyle çok rahat bir şekilde öğreneceksiniz. Siz de göreceksiniz. Yani bu dediklerimi mutlaka uygulayın. E, bakın sonuç neyse beraber o sonucun yorumunu yapalım. Son olarak değinmek istediğim tavsiye de mutlaka öğrendiğiniz grameri metin üzerinde uygulamaya çalışın. Hikaye ve kitap önerisi olarak söylüyorum. Mutlaka hikaye ve roman okuyun. Hikaye ve roman eğer alamıyorsanız, hani diyelim ki bu devirde özellikle Arap kitapları dolar üzeri geldiği için şu an maalesef biraz e, pahalı olmuş. Bunların P D F versiyonları var. Eski kitapların, şimdiki kitapların normal ücretsiz P D F versiyonları var. E, bunları temin edebilirsiniz internetten. Edemezseniz bizim sosyal medya hesaplarımızdan istediğiniz kitabı yazın. Özellikle Telegram'dan biz size e, Allah'ın izniyle bulmaya çalışıp mutlaka atıyoruz yani genelde. E, onu da unutmayın mutlaka. Onu da değerlendirin. Evet, yani genel itibariyle toparlayacak olursak mutlaka e, bir dile başlarken kesinlikle özellikle Arapça olacaksa eğer bu dil, mutlaka başlangıçta motivasyonunuz yüksek olsun, hedefinizi belirleyin, ne için öğreneceksiniz onu kararlaştırın. Sonrasında ise e, bu doğrultuda çalışmanızı yapın. Uygun birinin, e, bir kişinin gözetimi altında yapabilirsiniz. Bu daha iyi olur sizin için. E, biz de bu konuda genel itibariyle e, sürekli kurslar düzenliyoruz. Özellikle bu yaz vakti de olacak bu kurs. Bu kurs hakkında detaylı bilgi tabii ki de bizim aşağıda bulunan sosyal medya hesaplarımızda olacaktır.
Ama şimdi ben kısa bir şekilde hani e, özetleyecek olursam bu kursumuz genel itibariyle öğrenci düzeyine ilişkin, yani öğrencinin Arapçadaki düzeyine göre derslerimizi yapıyoruz ve mutlaka öğrencinin seviyesini ölçtükten sonra öğrenci o seviyesine göre dersler alıyor. Atıyorum bazı kişiler ileride olabilir, bazıları geride olabilir. Biz bu durumu tabii ki de göz ardı etmiyoruz ve buna göre derslerimizi işliyoruz. Evet, yani malumunuz yaz aylarındayız ve e, gayet sıcak. E, bu konuda bilmiyorum. E, bizim şu an e, video çektiğimiz yerde aşırı e, sıcak olduğu için e, belki de bilmiyorum videoda belli ediyordur ama e, gelin bu sıcaklığı beraber eğitim fırsatına çevirelim. Gerçekten bir şey öğrendikten sonra öğrenebildiğinizi gördüğünüz için e, bu e, sizi mutlu edecektir mutlaka. Bizim de hedefimiz bu. E, bütün kurslarımızda yaz kursumuz veya kış kursumuz fark etmez. Yaptığımız şey şu: öğrencinin eksiğini tamamlıyoruz. Eksik bittikten sonra üzerine yeni bilgiler ekliyoruz. E böyle olduğu vakit öğrenci memnun bir şekilde bizim kurslardan ayrılıyor. Bu zamana kadar da hep öyle oldu. Kursu bitiren arkadaşlarla hala iletişim halindeyiz. İletişimimizi koparmıyoruz. Çünkü e, bu bir e, gönül işidir. Biz de e, Allah'ın izniyle bu işi bırakmıyoruz. Yani bu işi yıllardır yapıyoruz. Siz de yani gelirseniz, katılırsanız kendiniz zaten Allah'ın izniyle rahat bir şekilde göreceksiniz. Yani bizim diğer kurslardan farklı bir versiyonumuz var. Mutlaka biz başarıyı hedefliyoruz. Başarı olduğu vakit Allah'ın izniyle verim yapıyoruz. Yani verimi elde ediyoruz. E, verim gördüğümüz vakit zaten o işin peşini öğrenci bırakmıyor, yani sürekli devam ediyor. Bu eğitimden faydalanmak istiyorsanız aşağıda bulunan sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Linklerden bize ulaşabilirsiniz. Detaylı bilgi alabilirsiniz. Aklınıza takılan soruları sorabilirsiniz. Yani herhangi bir sorunuz, düşünceniz, öneriniz varsa mutlaka sizleri de bekliyoruz. Gelin kendiniz farkı görün. Yani biz hani gizli kapaklı iş değil bu. Gelin kendiniz deneyin. Beğenmezseniz zaten devam etmezsiniz ki çok şükür bu zamana kadar öyle bir durum olmadı. E, bu saatten sonra da Allah'ın izniyle olmayacaktır. E, sayılı öğrenci alıyoruz. Belli kısımlı öğrenci alıyoruz. Herkesi böyle e, yani tabiri caizse bu sıcaklıkta yani çok ne kendimizi yoruyoruz ne onları yoruyoruz. Öğrenmek isteyen öğrenci e, yer daima kapı, kapımız açıktır. E, her zaman bekleriz. Sizleri de bekliyoruz. E, bu arada e, bu sıcak günlerde e, bu emeğimizden dolayı eğer e, video hoşunuza gittiyse lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanala da abone değilseniz aşağıdaki abone ol butonundan abone olabilirsiniz. E, kendinize iyi bakın. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. E, kursa katılımı mutlaka bekliyorum. Aşağıdaki linklerden bize ulaşabilirsiniz.